Herkese merhaba. Show T V'nin yıldız isimlerle dolu Siyah Kalp dizisi Perşembe akşamları izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Bu haftaki bölümde heyecan yine doruktaydı. Nihayet'in ikizlere oynadığı büyük oyun izleyenleri derinden etkiledi. Peki gelecek bölümde neler olacak? Sevilay ve Cihan gerçekten evleniyor mu? Nihayet'in ikizlere kurduğu bu tuzak dizinin gidişatını nasıl değiştirecek? Konakta Melek ve Cihan'ın aşkı ifşa mı oldu? Hikmet'in kalp krizi oyunu izleyicileri şok etti. Sevilay'ı geri getirip evlendirmek için abisiyle kurduğu plan tıkır tıkır işliyor. Ancak Nuh'un Sevilay'a annesinin ona oyun oynadığını ve hasta olmadığını söylemesi dengeleri alt üst edebilir. Sevilay bu gerçekle Cihan ile nikah masasına oturacak. İkili evlilik anlaşması üzerine birbirlerine itirafta bulunacaklar. Sevilay Nuh'a aşık olduğunu, Cihan ise Melek'e karşı hissettiklerini dile getirecek. Bu sırada Melek ve Cihan aşkının ifşa olacağına dair sinyaller geliyor. Samet'in Sumru'ya Melek'in derhal bu evden gitmesi gerekiyor demesi bu bilgiyi doğruluyor. Nihayet'in ikizlere karşı kurduğu plan mükemmel bir şekilde ilerliyor. Torunlarıma kavuştum diyerek sahneye çıkan Nihayet bu büyük rolle ikizlerin aklını çeliyor ve Sumru'yu ifşa olmaktan kurtarıyor. Ama asıl hedefi ikizleri sonsuza dek konaktan yollamak. Tahsin cephesinde ise işler hızla değişiyor. Yıllar sonra büyük düşmanı ile yüzleşen Tahsin geçmişteki hesabını kapatmak için şans alanların içine sızmayı başarıyor. Önce Samet'in iş hayatına karışacak, ardından da kız kardeşi Hikmet ile yakınlaşacak. Hatta Hikmet ile evlenip şans alanlara karşı büyük bir intikam planı da kurabilir. Sumru'nun ikizlerin annesi olduğu sırrı ise uzun bir süre daha gizli kalacak. Bu sır açığa çıkarsa dizideki dengeleri alt üst edebilir. İkizler Nuh ve Melek aşkları için sessiz kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Siyah Kalp dizisi yeni bölümleri ve heyecan verici gelişmeleriyle sizlerle olmaya devam edecek. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.